Of, rüyamda ne gördüm öyle? Ana vallahi rüyamda bir makine gördüm. Çok da iyi bir makineydi. Dur la dur, şimdi kalkayım da hemen unutmadan onu bir çizeyim. Vallahi çok mükemmel bir makineydi. Vallahi belki bugün yaparız, kullanırız. Hadi bakalım kalktık yatağımızdan şöyle. Ana vallahi ben onu nereye çizeceğim ya? Dur bakayım şöyle bir düşüneyim. Allah Allah ya, nasıl bir makineydi? Dur bakayım biraz daha düşüneceğim. Vallahi unutmayalım şimdi. Heh, vallahi tamamıyla aklıma kazıdım he, asla unutmam şimdi. Hadi bakalım hemen aşağı katımıza inelim. Burada bir yerde kalemimiz olacaktı. Neredeydi? Burada mı? Yok. Burada mı? Ah, evet burada. Şimdi bunu da düşünce duvarımıza hemencecik çizelim bunu. Arkadaşlar hani çok garip bir makine gördüm. Vallahi görseniz inanmazsınız he. Enteresan bir makine. Vallahi çok iyi, rüyamda bile düşünüyorum ya. Hadi bakalım bunu buraya çizelim arkadaşlar. Şöyle alalım kalemimizi, birazcık büyütelim. Tamamdır, bu kadar büyüklük iyi mi? Vallahi iyiymiş de birazcık daha küçültelim ama şöyle. Tamamdır. Vallahi şu an çok iyi arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım çizelim arkadaşlar. Nasıl makineydi? Şöyle bir makineydi arkadaşlar. Şöyle çizelim bakalım. Yeteneğim birazcık kötüymüş ama olsun bakalım. Şöyle bir kavanoz gibi bir şey vardı. Bu burası böyleydi arkadaşlar. Böyle bayağı kavanozdu yani. Şu alt kısımda böyleydi arkadaşlar. Tamam. Daha sonrasında arkadaşlar bu kırmızıydı. Hadi bakalım bunu işaretleyelim şöyle kırmızı olarak. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şöyle bir de bağlantı vardı buradan. Şuradan çıkıntı aşağı doğru geliyordu. Daha sonrasında şöyle gidiyordu arkadaşlar. Sonra buraya bir tane daha aynısından vardı böyle kapsül arkadaşlar. Şöyle yine aynı şekilde kavanoza benziyordu bu da. Daha sonrasında arkadaşlar bunun da böyle arkasından bir tane şey geliyordu şuradan şöyle, tamam mı? Ondan sonra burada bir tane bilgisayar vardı şöyle masa arkadaşlar bu, tamam mı? Masa olarak görün bunu. Vallahi buradaki arkasından gelen burada böyle masaya bağlanıyordu. Daha sonrasında arkadaşlar burada bir tane laptop vardı, tamam mı? Buna bağlıydı yani bu. Daha sonrasında burada masanın devamı vardı arkadaşlar. Burada da bir tane masaüstü bilgisayar vardı. Vallahi şurada kasası falan da vardı bayağı. Ve işte böyle bir makineydi. Vallahi bir de şu kısa arkadaşlar yani yeşildi. Vallahi bir de şu yeşildi arkadaşlar şöyle. Aynen bu şekildeydi ya makine arkadaşlar. Şuna bakın, böyle bir makineydi vallahi. Ama ne işe yarıyor vallahi hiç bilmiyorum. Bir dakika lan, şimdi hatırladım. Vallahi bu birilerine dönüştürmeye yarıyordu. Rüyamda birine dönüştürmüştüm ama kimi dönüştürdüm hatırlamıyorum. Ama vallahi bugün gerçekten birine dönüştürebiliriz. Ulan o kadar rüyamda makine görmüşüm, hatırlamışım, bir de çizmişim, bir de dönüştürmeyelim mi şimdi? Hadi bakalım o zaman hemen alt katımıza inelim arkadaşlar. Önce şöyle şu fırçamızı şuraya koyalım. Şimdi hemen şöyle alt katımıza inelim, malzemelerimizi alalım arkadaşlar. Neredeydi bizim malzemeler? Bu sandıkta mı? Şöyle bakalım. Ana burada değilmiş de, şöyle bu sandıkta mı? Aa, vallahi burada arkadaşlar. Şimdi şuradan malzemelerimizin hepsini alalım da dışarıya böyle kocaman bir tane dönüştürme makinesi yapalım. Acaba bugün de kurbanı kim olacak? Hadi bakalım arkadaşlar şöyle malzemelerimizin hepsini alalım. Şöyle anca yeter zaten. Vallahi kocaman bir makine yapacağız arkadaşlar. Şöyle hadi bakalım aldık. Vallahi tüm malzemelerimizi de aldık yani elimizde. Şimdi dışarı çıkıp bir güzel makine yapalım. Hadi bakalım şöyle dışarıya çıkalım arkadaşlar şöyle.
Vallahi bol bol kaynağımız var. Vallahi ben bunları yeni aldıydım. Yani eve bir tadilat yapayım dediydim ama artık kısmet bugüneymiş. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle mantıklı bir düşünelim bakalım. Şunları şöyle koyalım arkadaşlar. Şöyle şunları sıralayalım bakalım. Hadi bakayım ben şöyle sıralayayım bunları. Ulan resmi yanımıza mı alsaydık ya? Neyse neyse hiç gerek yok. Vallahi benim aklımda böyle kazıdım kafamın bir kenarına. Şimdi hadi bakalım arkadaşlar onu yapalım. Şöyle beşe beşlik bir alay yapalım. üç, dört, beş. Tamamdır arkadaşlar, şöyle üç, dört, beş. Bakalım oldu mu? Vallahi olmuş arkadaşlar. Şöyle hadi bakalım. Allah bunu yanlış koyduk. Eee bunu kim kıracak şimdi? Neyse neyse zaten içinde dolduracağız arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle yapalım. Tamamdır. Vallahi burayı da şöyle dolduralım arkadaşlar. Çok iyi olacak. Vallahi çok iyi oldu. Şimdi yukarıya doğru büyük bir cam kavalım. Şöyle camı elimize alalım arkadaşlar. Burası kırmızı olacak. Hadi bakalım arkadaşlar. Allah ya vallahi çok iyi yani şey olacak arkadaşlar. Vallahi çok uzun olacak. Ama ne yapalım? İş işler arkadaşlar. Hadi iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ah, şimdi oldu yedi. Vallahi olacak gibi. Of ya, hepsini böyle tek tek nasıl çıkacağım ben? Vallahi hadi yapmaya başlayalım. Allah düştük, canım gitti. Oha vallahi ayağım acıdı ya. Neyse bakalım şöyle devam edelim arkadaşlar. Şöyle şu alt kısmı komple bir bitirelim bakalım öncelikle. Şöyle sırayla çıkalım canım, öyle bir anda çıkmak olmaz. Şöyle şurayı da çıkalım. Vallahi of ya çok zor. Vallahi çok uzun sürüyor arkadaşlar. Neredeyse de bitecek elimdeki. Bakın vallahi diğerlerinin hepsi bitti. Ama sonunda başardım vallahi, iki saat geçmiş ya. Hadi bakalım burayı bir an önce tamamlayalım. Şöyle şuraya koyalım, şuraya koyalım, bir de şuraya koyalım arkadaşlar. Şöyle hadi bakalım. Hoppa tamam, bir de şuraya koyduk mu? Vallahi bitti. Oh be. Şimdi bir katta tavan ne yapalım arkadaşlar? Hadi bakalım iş boşa düştü. Şöyle şuraya koyalım, şuraya koyalım. Tamam en azından bu kolaymış canım ya. Of be vallahi diğerleri ne kadar zordu. Camı böyle tek tek koyduk arkadaşlar. Bir de birkaç defa aşağı düştüm, canım acıdı. Bir eve gidip geldim. Vallahi gerçekten iki saat sürmüş ya. Neyse en azından vallahi tamamladık burayı. Hadi bakalım aşağı inelim arkadaşlar. Ama aşağı inmeden önce şöyle bir dakika envanterimize şöyle şunu alalım arkadaşlar, bu borumuzu. Şöyle hadi bakalım ortası neresi buranın? Şöyle burası. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım. Allah tamamdır. O vallahi canım çok acıdı ama şunu şöyle almam gerekiyor. Hadi gel kardeşim, gel be. Gel sen de kardeşim ya buraya. Of ya illa birkaç tane toprak aldırtacak bana. Of ya kardeşim vallahi sen sinir bir adamsın ha. Gel sen ne olacak yani? Hadi bakalım şöyle yukarı çıkalım arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Gel bakayım birader, gel bakayım. Allah gel bakayım lan. Tamamdır hadi bakalım arkadaşlar. Oluyor vallahi oluyor, bakın görüyorsunuz mu? Şimdi şunu şöyle tamamlayacağız arkadaşlar ama şu toprakları şunu almamız lazım. Tamamdır hadi bakalım şuradan şöyle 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 tamamdır geliyor. Vallahi geldi. Hadi bakalım arkadaşlar. Vallahi başarıyoruz. Şimdi şu toprakçıkları geri yerine koyalım da yani burada büyüsün. Şimdi ikinci yeri yapacağız. Of ya yine iki saat. Ama buranın temelini önceden bir hazırlayalım bakalım arkadaşlar. Burayı nasıl yapmışız? Vallahi arasında birazcık olsun şöyle tamamdır. Vallahi eşitlemeye çalışıyorum şimdi kafamdan. Şöyle üç, dört, beş tamamdır arkadaşlar. Eşit mi? Doğru.
Şimdi hadi bakalım arkadaşlar, devamını da yapalım. Hadi bakalım şöyle iki, üç, dört, beş. Vallahi matematiğim yetmeyecek diye çok korkuyorum ama matematiğimin yetmediği yerde arkadaşlar siz yorumları yazın, olur mu? Şöyle hadi bakalım burayı da tamamlayalım. Allah bitti la bu. Tamamdır, şöyle aldık. Şimdi burayı da yukarı doğru yeşil çıkacağız. Hadi bakalım arkadaşlar, envanterimize yeşil alalım şöyle. Hadi bakalım bundan da yedi tane yüksekliğe çıkalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Şimdi devamını da yapmamız lazım. Şöyle aşağı atlayayım bakayım. Allah yine canım acıdı. Of ya vallahi ben buraya bir merdiven alacağım artık. Merdivensiz iş olmuyormuş kardeşim benim. Vallahi canım çok acıyor. Önce iş güvenliği. Burası nasıl bitecek ya?
Hadi bakalım son bir şey kaldı. Şöyle girelim evimize, kapatalım kapımızı. Vallahi gidelim şuradan laptopumuzu alalım şöyle. Hadi bakalım gel kardeşciğim. Vallahi her şey hazır. Acaba bunları neye dönüştürsem? Neyse neyse bilgisayarımızı koyarken düşürürüz. Bakın arkadaşlar bunları çağırdım bile çoktan.
Kardeşim nerede kaldın? Hadi gelsene birader.
Evet geliyorum kardeşim ya, geliyorum bir dakika ya, vallahi seni oraya koydum, kusura kalma. Arkadaşlar hadi bakalım gidelim şöyle laptopumuzu şuraya yerleştirelim bakalım, tamam. Vallahi şöyle masanın üstüne çıkacak görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar çok güzel bir düzenek yaptım.
Kardeşim beni niye buraya koydun ya?
Şey birader sen bir deneksin. Kendini kabul ettin ya az önce geldiğinde.
He, beni peki neye dönüştüreceksin kardeşim?
Şey onu henüz daha düşünmedim birader ya, ama dönüştüreceğim bir şeylere. Kardeşlerim benim.
Babanız güvende, bir sıkıntı yok, tamam mı? Tamamıyla benim kontrolümde.
Ulan nesine yandık ya. Geçmiş olsun baba.
Ya abi niye öyle diyorsun ya, ben Kaktüs abiye güveniyorum.
Helal olsun la bebek, vallahi bir tek sen güveniyorsun. Vallahi arkadaşlar neye dönüştürsek bu arada bilemedim. Aa, aklıma çok iyi bir troll geldi. Arkadaşlar ben geçenlerde yani bizim robot Godzilla jetpack'ini çalmıştım. Bana bayağı sinirlenmiş, şimdi daha da sinirlendireceğim. Ben onun kodlarını aldım arkadaşlar, yani robot Godzilla dönüşüp kodlarını aldım. Şimdi Tepegöz'e robot Godzilla yapacağım ve oraya göndereceğim. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle yapalım bakalım, hadi kodlarımızı yazalım. Siz de yorumlara sakın yazmayın da vallahi bilmesin. Vallahi yanlışlıkla oldu diyeceğim. Hadi bakalım şöyle kodları yazalım yazalım yazalım. İşte bitti. Kardeşim seni dönüştüreceğim şimdi, hazır mısın?
Biraderim hazırım, hadi dönüştürsene beni, ne bekliyorsun?
İyi bakayım yine dur. Bakalım arkadaşlar dönüştürelim şunu. Vallahi kendisi de çok şaşıracak. Şuradan son ayarlamaları yapalım bakalım şöyle. Her şey hazır. üç, iki, bir, başlattım.
Aa kardeşim beni bir şey çekiyor lan, ne oluyor burada? Ulan çekiliyor la. Ha. He, ben neye dönüştüm la böyle? Vallahi çok garip bir şey hissediyorum ha. He, ulan nefes alamıyorum la. Abi gerek yokmuş. Ulan bu gözümün önündeki şeyler ne ya, böyle parça parça bir şey geliyor. Aa benim sesime ne olmuş la öyle? Vallahi istediğim gibi o değiştirebiliyormuşum la. He, vallahi çok enteresan olmuş ha. Ulan sesimi değiştirebiliyorum, çok iyi bir şey. Bir dakika ya, ben bir şey hissetmiyorum ki. Ulan ne oldum ben, metal bir şey hissediyorum.
Ha? Oh, vallahi deneyimiz başarılı olmuş. Arkadaşlar troll şimdi başlıyor gibi.
Babacığım ne olmuş öyle?
Ula kaktüs babama ne yaptın? Gel ula buraya. Vallahi döveceğim şimdi seni ha. Düzelt de babamı.
Düzelteyim mi şey? Ben düzeltmeyi bilmiyorum.
Ne bilmiyor mu? Gel ula buraya. Vallahi döveceğim seni.
Beni mi döveceksin? Yo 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 dövme dövme dövme.